Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine BİM'in yirmi üç Şubat Cuma'ya özel muhteşem indirimli ürünleri geliyor arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan hemen o indirimli ürünlerine geçelim arkadaşlar. Termal Tight doksan dokuz, fitilli pantolon kadın altmış dokuz. Hemen diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Erkek kazak yüz elli dokuz T L. Bunlar gerçekten güzel ürünler arkadaş. Muhteşem de ürünler var. Kot görünümlü taşlı tayt çocuklar için arkadaşlar yetmiş dokuz T L. Yine sweatshirt erkek çocuk için bu da seksen dokuz T L. Seyahat çantası arkadaşlar gerçekten ihtiyacınız olabilir. yüz elli dokuz T L. Yumak çeşitleri arkadaşlar gerçekten güzel ürün bunlarda. Favori tweet altmış yedi elli. Bunun gibi birkaç tane daha var. Yumak çeşitleri yine arkadaşlar elli yedi elli. Değişik, e, renk ve modelleri var. Bunlar üçlü yalnız arkadaşlar. Yumak çeşitleri yine tanje olarak geçiyor. elli yedi elli fiyatları. Bunlar üçlü hepsi arkadaşlar. Renk farkları var. Bu da baskılı minder arkadaşlar. kırk dokuz elli. Buradaki sandalyeler sizi aldatmasın. Sıvı geçirmez yastık alezi kırk dokuz elli. Sıvıyı kesinlikle geçirmiyor. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez kırk dokuz T L. Bunun çift kişiliği de var. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Yine devam edelim. Tek kişilik finalel nevresim seti üç yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. Renkler bu şekilde. Çift kişilikte yine aynı nevresim seti dört yüz yirmi dokuz T L. Renkleri bu şekilde arkadaşlar. Her ikisi de. Skoç battaniye çift kişilik iki yüz yetmiş dokuz T L. Aynı renklerinin de tek kişiliği var. O da bu arkadaşlar. Yine aynı renk battaniyenin tek kişiliği iki yüz otuz dokuz T L. Yine ikili finalel yastık kılıfı arkadaşlar. Bunlar yastık kılıfı altmış dokuz T L. Tatil severler için, e, valiz çeşitleri var arkadaşlar. Bu küçük boyu dört yüz doksan dokuz T L. Bu yine aynı şekilde orta boyu beş yüz doksan dokuz T L. Aralarında yüzer T L var arkadaşlar. Bu da büyük boyu altı yüz doksan dokuz T L. Mutfak ürünleri için de çok güzel ürünler var. Onlardan bir tanesi de bu. Karnıyarık tenceresi otuz iki santim üç yüz doksan dokuz T L.
Krep tavası yirmi altı santim arkadaşlar, yanmaz yapışmaz şekilde yüz elli dokuz. Ocak üstü tost tavası var arkadaşlar, üç yüz kırk dokuz T L. Kirli çamaşır sepetleri var, elli sekiz litre yüz altmış dokuz. Bu bayağı büyük arkadaşlar. Çamaşır selesi var. Bu da otuz litre, e, yetmiş dokuz. Deterjan tablet kutusu var. Bu da gerçekten işinize yarayabilir. seksen beş T L. Üçlü banyo seti geliyor arkadaşlar. doksan dokuz T L'ye gördüğünüz gibi resimde de bu üçlü olarak geliyor. Yine askı seti var beşli otuz iki elli. Saklama kutusu yirmi iki litre yetmiş dokuz T L. Poşet sepeti yirmi dokuz elli. Meyve bıçağı geliyor arkadaşlar. Üçlü olarak elli beş T L. Yine bir meyve bıçağımız daha var bu şekilde. Tek fiyat. Bıçak ve soyacak kırk dokuz elli. Bunların hepsinin tek fiyatları arkadaşlar. Hangisini alırsanız alın. Saplı yedek mop diyor doksan dokuz T L. Petallı temizlik seti yüz yetmiş dokuz T L. Bu ürün gerçekten bazı yere göre çok uygun. Ütü masası geliyor otuz sekiz çarpıya yüz kırk bir çarpı doksan iki olarak dört yüz seksen dokuz T L. Kelebek kurutmalık altmış bir çarpı yüz seksen üç çarpı yüz on sekiz santim üç yüz doksan dokuz T L. Baton kek kalıbı arkadaşlar otuz bir çarpıya on iki nokta üç santim yetmiş beş T L. İnvitasyon oval tabak ikili bu arkadaşlar kırk dört elli. Yine aynı şekilde kahve yanı bardak seti yüz yirmi C C olarak geçiyor. yüz on dokuz T L, yalnız dörtlü. Yine aynı şekilde meşrubat bardağı üç yüz on beş C C, bu da dörtlü seksen dokuz T L. Su bardağı iki yüz yetmiş beş C C yüz on dokuz T L, altılı bu da arkadaşlar. Dik kenarlı salata servis tabağı kasesi yani yirmi sekiz santim elli dokuz T L. Yine aynı şekilde dik kenarlı salata servisi, bu onun biraz küçüğü yirmi dört santim kırk dokuz T L. Çerezlik üçlü dokuz santim elli beş T L. Her iki rengi de var ama üçer adet yani ayrı ayrı arkadaşlar. Oval ayaklı organizer yirmi yedi elli. Hem ekmeklik hem meyvelik olarak kullanabiliyorsunuz. Yuvarlak tepsi otuz beş santim kırk dört elli.
Bunların hepsi bu cuma BİM'de arkadaşlar. Badya seti üçlü kırk dört elli, fark etmiyor renk olarak hangisini alırsanız. Yine aynı bambu baharat kaşığı dörtlü bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. yirmi yedi elli. Kapaklı ka-, kase seti yetmiş beş T L. Bu da üçlü arkadaşlar, hatırlatayım renk olarak. Çikolata desenli saklama kabı üç çarpı sekiz yüz milim kırk yedi elli. Silikon şapkalı şekilli kupa bardağı üç yüz kırk milim yüz elli dokuz T L. Figürlü pipetli bardak dört yüz milim doksan dokuz arkadaşlar. Makarna tabağı geliyor. Tanesi tabi bu tek satılıyor elli dokuz T L. Ayda çay bardağı yetmiş beş olarak arkadaşlar, altılı bu da. Vega saklama kabı bin yüz otuz C C elli dokuz. Vega saklama kabı ikili bu da arkadaşlar, yani tekli iki yüz on beş C C on sekiz elli. Süpürge F C doksan üç otuz dört bin dört yüz doksan dokuz T L Philips'in. Toshiba'nın dijital mikrodalga fırını iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. yirmi üç litre bu arada arkadaşlar. X X Large yedi buçuk litre Airfryer bu da arkadaşlar. Luxell'in iki bin dört yüz doksan dokuz. Dijital çelik kettle sekiz yüz doksan dokuz Onvo marka arkadaşlar. Dijital yüzünde görüyorsunuz. Buharlı kırışık giderici dokuz yüz doksan dokuz T L. Şarjlı kahve ve baharat öğütücü dört yüz doksan dokuz T L. Baharat öğütücü bu da arkadaşlar. Elinizle iki yüz on dokuz. Standlı blender yedi yüz doksan dokuz, bin watt gücünde arkadaşlar bu da. üç kişilik gölgelik Luka salıncak altı bin dokuz yüz doksan dokuz arkadaşlar. Yaz geliyor malum. Bu da evinizin güvenliği için I P kamera beş yüz doksan dokuz, e, yalnız ev için arkadaşlar. Ev içinde, dış, dış mekan değil. Otomatik göğüs pompası var arkadaşlar. dört yüz doksan dokuz T L.
Katlanır kamp sandalyesi tek adet olarak söylüyor burada arkadaşlar. iki yüz otuz beş T L. Çift yönlü ısıtı, ısıtıcı devrilme emniyetli arkadaşlar. Devrilince söner altı yüz yirmi dokuz T L. Bu da bilgisayar sevenler için i beş işlemcili yirmi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Yine aynı şekilde Ryzen beş işlemcili notebook on bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bunların detaylarına da erişebilirsiniz arkadaşlar. elli beş inç L G Smart L E D T V arkadaşlar yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz. Yine elli beş inç Ultra Smart L E D T V'de on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz. Casper Via'nın M otuz Plus dört gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı telefonu dört bin beş yüz doksan dokuz. Bu da Vivo'nun arkadaşlar Y on altı dörde altmış dört gigabayt cep telefonu dört bin dört yüz doksan dokuz. Kulaklık var arkadaşlar burada X beş Pro dokuz yüz kırk dokuz T L. Yine aynı şekilde aynı marka kulaklık X, X beş Lite altı yüz doksan dokuz T L. Bu da Honor'un arkadaşlar akıllı bilekliği dokuz yüz doksan dokuz T L. O kulaklıklar da Honor'un bu arada arkadaşlar. Dijitsu'nun tezgah altı buzdolabı geliyor arkadaşlar. D B yüz olarak üç bin dört yüz doksan dokuz. Dijital su arıtma cihazı geliyor dört bin yedi yüz doksan dokuz arkadaşlar. Elimden geldiğince size anlattım arkadaşlar ürünleri. Eğer almak istediğiniz ürünler varsa kaçırmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Herkese hayırlı alışverişler diliyorum.